üç üç iki bir. MERİC_X T R kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ve gördüğünüz üzere üstümde yeni skinim var. Ee, bu yılbaşına özel skinimiz arkadaşlar. Böyle arkası falan mükemmel oldu bence. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. En sonki bölümde, e, buraya havuz yapmıştık hatırlarsanız. Ee, bayağı da güzel olmuştu. Şimdi bu bölüm buraya böyle yol çekmek istiyorum. Kapıdan. Ee, kırık taşla mı yapsam yoksa başka bir şeyle mi yapsam kafam karışık. Ama bakacağız bakalım yani. Şöyle aslında bir yapalım hazır. Böyle gitsin. Ee, bir çekelim bakalım, ondan sonra bakarız. Şu Nether portal çalışmıyor ama Nether portalından ses geliyor. <clears throat> Şöyle portalı yol yapalım. Bu çiçekleri kırabiliyor muyuz? Kırabiliyoruz. Aa, bozuldu. Allah, bir dakika, yanlışlıkla orayı kırdım ben. Toprak. Bana elmas geri mi verdi şimdi, ben anlamadım. Neyse. Ee, o zaman dur. Burayı kır abi. Yine yapacağız portalı, yapacak bir şey yok. Ee, ben iste ama ne- güzel duracaktı. Neyse. Şunu atsak şu, ay atamadım. Şunu atsak şöyle. Yok, olmadı. O zaman illa çiçekleri ekeceğiz diyorsun abi. Hadi ekelim bakalım ne olacak. Oo, dur dur dur. Tamam, söndürdük. Şimdi bu bölüm buraya bir tane atlama tahtası yapacağız. Ee, bir de ee, bir yere çiftlik yapmayı düşünüyorum. Güzel durur hem. Bir dakika, hazır bir havuzumuz olmuş. Atlayalım içine, yüzelim azıcık. Oh be. Çok fazla toprağımız oldu yalnız. <laughs> O sıkıntı. Ee, şimdi ha dur, şu yolu yapmaya devam edelim. Buraya bir tane merdiven yapalım sonra. Tamam ya, bence güzel durdu.
Tamam. Ee, ha şuraya da yol, yol yapalım bir tane. <laughs> Yollar bitmiyor. Şunları kıralım. <clears throat> Şurası fazladan oldu, bir dakika. Orayı hemen toprak yapalım. Zaten sınırsız toprağımız var da benim bunun altındaki topraklar nereye gitti abi? Ha, geri geldi. Yok, gelmedi. <laughs> Neyse, bir ara şu tar- tarlayı da toplayalım. Neyse şimdi. Ee, şuralara falan çiçek de ekeriz sonra. Şimdi benim planım şöyle. Ee, buraya bir atlama tahtası yapalım. Onun için kil lazım en son hatırlarsanız. Şöyle göstereyim, neredeydi o? İsmine bakmamıştım, hatırlamıyorum o yüzden ismine. Ee, geçtik galiba. Bu ne abi? <clears throat> Ha, şurada. Bunun için kuvars bloğu ve cam göbeği terakota lazım. Ee, kuvars bloğumuz var abi. Bak bu matlar mat, aa bak mat yapabiliriz. Neyse. Ee, bir de cam gibi bunlar nasıl yapılıyordu? Cam göbeği boya. Kaktüs yeşili ve lapis. O, o zaman bizim kaktüs bulmamız lazım da ben kaktüsü nereden bulayım abi şimdi sana? Bir blaze olalım. Ben ee, çöl alayım, çöl arayayım. Çöl bulduktan sonra geliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ee, kaktüs buldum. Gördüğünüz gibi on tane falan topladım. Şimdi ee, bir uyuyalım, sabah olsun, ondan sonra ya da dur. Önce şunları ısıtmaya koyalım. Şimdi nasıldı abi, bir dakika. Ee, bir dakika, onun ismini unuttum ben, hatırlamadım. Şuradan bir bakalım arkadaşlar. Ee, <clears throat> geçtik galiba, evet geçtik. Heh, şurada. Cam gibi terakota. Cam gibi ta- tamam, lapisle şey, lapisimiz var mıydı bizim? Aa, lapisimiz yok galiba. Lapis nugget. Ee, ben birkaç tane ada bulmuştum. Bir yatalım. O adalara gidelim. Adalarda belki lapis nugget falan çıkar, öyle lapis yapabiliriz. Bir blaze olalım da ölmeyelim sonra. Ay pardon, yanlışlıkla kod şeyini açtım. P hah, ada.
Bir tanecik çıktı. Şu Nether kuarslarını da alalım. İnek pete. Bir tane daha ada vardı burada. Buradan mıydı? Buradandı galiba. Ha şurada evet. Şurada görüyorsunuz. Aa bak şurada bir de bir tane büyük ada var. Buna aa! Ah! Adam tek attı. Canım azmış. Evet gitmiş. Kaybettik. Bunlara gerek yok hiç ya. Tamam. İki tane var bir de. Şu adalardan inşallah Lapis Nugget çıkar abi. Hiç madene inesim, inesim yok ya. Madene inmek istemiyorum şu anda. Bu arada akşama yılbaşı. Allah bir dakika. Hiç gerek yok hep. Aslında bir dakika abi dur. Ya bir dur abi ya. İki dakika bekle ya. Şunu alacağım. Gideceğim. Petleri biriktirelim. Şuna da gidelim. Ondan sonra diğer adaya gidelim. Belki o adada bir şey buluruz. Ee, hiçbir şey çıkmadı gene. Quartz. Abi bize lapis nugget lazım ya. Uğraştırma hadi be. Ada iki. Biriktirmek istiyorum ya, ben bunları biriktireceğim. Şu zırhları giyeyim de ben be. Yalnız Nether'a gitmeden bir sürü Nether kuarsımız oldu. Onu fark etmişsinizdir umarım. Ya bir git git. Yok herhalde. Aynen. Oğlum bak seni öldürürüm. Hatta öldüreceğim. Gel buraya. Ölürsün böyle ha. Allah düşüyoruz. Diğer ada neredeydi? Ha şurada. <clears throat> Bu arada ben bayağı gezdim. Birkaç tane de köy buldum. <sighs> Oha. Yalnız benim canım az. Yemek lazım. <clears throat> Tamamdır. Aa iyi. Güzel. De. Hiç çıkmadı şeyden. Nether Quartz'tan. Ay üç tane aldığında bırak artık. Pardon, Nether Quartz diyorum. Şey Lapis Nugget'tan. Ee, o zaman madene iniyoruz. Eve gidelim.
Hiç mi yok ya? Evet, sanırım hiç yok. Tamam, o zaman madene gidiyoruz. Şu yeni petlerimizi koyalım böyle. Neymiş? Biyon, ha, biyon pet, evet, en son ki iki bölüm önce mi ne bulmuştuk diye hatırlıyorum. Tamam. Ee, hemen bir madene inelim o zaman. Maden var mıydı bizim şeyde? Burada evet varmış. Hızlı buluruz umarım. Çok uzun sürmesin. İstemiyorum çok uzun da süre aramak. Yalnız bir de torch yok. O sorun çıkartacak. Biraz yapacak bir şey yok. Lavın içinden de geçelim. Allah. Allah. Aa, sıkıştım. Evet. Kötü bir bölüm yaşadık. Sıkıştım ya. Ya hiç yok mu lapis? İki saniye lapis arayıp git. Aslında bir dakika. Bir tane pet vardı bizim, bir dakika. Hemen ee, eve gidip onu alalım. Maden peti mi neydi diye hatırlıyorum. Burada mı? Sheep pet, biome pet. Vardı ya, o nerede acaba? Vardı ya, ben hatırlıyorum, bir tane maden peti gibi bir şey vardı ya. Yanlış mı hatırlıyorum acaba? Pet. Bed pet. Onu alaydım iyiydi ya. Nedense yok şimdi bak. Neyse, hemen bir meşale alıp gidelim bari. Aşağısı çok karanlık olduğu için gözükmüyor hiçbir şey. Hemen gidelim. Pardon, maden olacaktı. Biz biraz daha aşağılara inelim isterseniz. Çünkü burada bulamayacağız gibi gözüküyor. Geber. En... Oğlum biz bu bölüm çiftlik yapacaktık ya. Dur, öldürmeyin beni. İşim var zaten. Şunun en aşağısında var mıdır? <laughs> Gerçi olsa neyle alacağım ki? Abi Blaze'im ve lavın içinde, lavın altından gidiyorum. <laughs> Neyine güveniyorsun ki abi? Zaten lavın yanındasın. Ben lavda yanmıyorum. Ee, ben en iyisi bir videoyu durdurayım arkadaşlar. Ondan sonra devam ederiz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, buldum lapisi. Ee, burada. Çok yakındaymış aslında. Nasıl görmemişim anlamadım. Aa hayır hayır hayır. Dur. Bir dakika. Kırıp alacağım hemen. Tamam, hiçbiri yanmadı. Şimdi gidebiliriz eve. Ev. Ne çok uğraştık ya. Piştiniz mi siz? Tamam. Hemen bulalım gene onu. Neredeydi o? Heh, burada. Cam göbeği, terakota, terakota. Tamam. Yapabiliyoruz şu anda. Hemen de yapalım. Aa, bir tane yetiyormuş. Neyse. Terakota için kil ısıtmamız lazım. Kil bende olması lazım. Var. sekiz tane lazım galiba. Hemen pişe dursun, biz bir yemek yiyelim. Yün var mı bizde ya yün? Yok sanırım. Olsa güzel olabilirdi aslında. Şuna da bakalım, yok. Ha varmış, pardon, ben körüm. Ama altı tane lazım galiba ya. Evet. Ha yok, tamam. Ne lazım? Aç şey. Ee, açık mavi yapmak istiyorum da şimdi normali tamam. Dur, açık mavi dedik abi. Açık mavi nereye gitti ya? E şimdi buradaydı, ben bastım onu hatta. Neyse bu da olur. <laughs> Açık mavi aldı, tamam. Aa, geçti artık, tamam. <laughs> Normal yapalım. Şimdi nasıldı? Ha böyleymiş, tamam, kolay. Bir tanecik mi ya? Bir tanecikmiş. Oo dur dur dur, tam fazla oldu ya. Envanter ağzına kadar doldu. Evet. Kuvars bloğu. Kuvarsımız var. bir, iki, üç. Tamamdır. Şu anda yapabiliyoruz, evet.
Hemen gidip koyalım havuza. Ve bir kere atlayalım. Zombi sesleri geliyor. Evin altında maden var galiba. Şunu da koyalım. Envanter gene ağzına kadar dolu. Şuraya koyuyorum abi. Tam ortaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört. Tam orta olmuyor ama. Neyse bir tane daha yaparız. Al bir dakika, ben Blaze'dim. <laughs> Doğru. Unutmuşum. Şu halıyı da şöyle, ay. Halı değil aslında bu. Ne oldu ki? Mat. Mesaj mı? Yüz, yüzmek için atla. Bence bayağı iyi oldu. Hayır ya, bu ne alaka? White doormat. Ha, kapıya asıyoruz, tamam. Biz bunu boşuna yaptık o zaman. Kalsın şimdilik burada. <laughs> Boşa gitti paramız. Para, para diyorum şey. Neydi onun ismi? Ha, yün. O zaman bir yatalım. Sonra çiftliğe başlayalım yavaş yavaş. Kaç dakika oldu hiç kronometre tutmadım. Dur başlatayım. Unuttum kronometre tutmayı. Tamam. Ama önce şu envanteri bir boşaltıp geliyorum ben. Geri geldim arkadaşlar. Ee, şimdi nereye koysam, yani çiftliği nereye yapsam diye bakacağım. Ee, şöyle bakıyorum da. Burası bence gayet uygun. Şunu at ya, boşuna geldi gene. Tamam, o zaman buraya yapalım. Ee, ben bir su kovasıyla hemen şey, oradaki çimenleri temizleyeyim. Pardon, su kovası burada değil. Tamamdır. Kapat burayı. Bu video neredeyse bayağı uzun sürecek çünkü boş vakit bayağı oldu. Ee, Allah bana yardım etsin. Abi dağılsana şöyle, ne yap? Ya. Hah, şöyle ya. Çok mu zordu şöyle olmak? Kırıl kırıl kırıl, hepsi he, hepiniz kırılın abi. Bu nasıl olabiliyor ki? Ya bir ee, dağılsam mı şöyle? Heh. Çok zor bir şey değil çünkü. Ama sanki buraya şu taraflara doğru şöyle şurayı topraklı kaplayalım. Ee, ondan sonra da işte anladınız siz. Al burayı. Tamamdır. Şurayı da şöyle yapalım.
Ya niye hep oraya gidiyorsun? Şuradan al işte. Ya tamam, elimle kırıyorum ya. Ne uğraştırdın. Tamam. Şimdi ee, toprak alalım evden. Buraya güzel bir fikrim var abi. Şimdi görünce anlayacaksınız, bence siz de beğeneceksiniz. <clears throat> Burada değil. Şuradan al iki altmış dörtlük toprak. Şunları koy. Tamam. <clears throat> Tarlayı hala toplamadık. Bir ara onu da yapalım. Şimdi buraları toprakla kaplayalım. Dur, burası olmadı, bir dakika. Dur, böyle kalsın burası, tamam. Bir. Ee, bence tamam ya. Güzel. Şimdi şöyle on, on çarpı on yeter. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, A, sekiz, dokuz, on, tamam. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle. Tamam. Bence yeterli olur bu kadar. Ha, bir tane daha kır. Tamam. Şimdi buradan böyle burayı kıracağız gene. <laughs> Gene kırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle hızlıca kırabileceğim bir şey olsa aslında çok güzel olacak da yok. Ee, ben burayı kırıp geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, burayı kazdım. Ee, şimdi ee, konuşamadım. Şimdi onun içini odunla kaplayacağım. Beyaz odunla. Ondan sonra etrafına çit çekeceğim ve şey, hayvan getireceğiz içine. Bir de oraya inmem için ve çıkmam için merdiven koyacağım. Merdiven olmazsa zor olur çünkü. İniş ve çıkış sürekli o blok koymak zorunda kalırız. Koy bunu böyle. Bir tane. Bence e, yeter bu kadarla. Yani gerçi beş tane kalmış. Hadi bunu da şey yap. Tamam. Evet, bir tane ilk baştan yanlış koyduk bile. <laughs> Tamam, şimdi gidelim. Koyalım bu odunları. Ondan sonra bakarız işte. Umarım güzel olur. Ve siz de beğenirsiniz tabi. Gene bir sürü toprağımız oldu sürekli, her zamanki gibi. Çok şaşırdık mı? Hayır. <laughs> Aslında direkt bak sadece şöyle koysam yeterli çünkü zaten eee, buraları kapatacağım yani. Ş- Aa bitti bir dakika. Şu şekilde olacak yani. Anlayacağınız yer. Buraya da hayvanları döşeyeceğiz. Odun yeter umarım. Ben on kere daha odun toplayamam ya. Ve yetmeyecek galiba. Ya da yeter mi? Yeter ya. Yeter herhalde. Yanlış koymazsak daha iyi olur tabii ki. Yeter yeter tamam. Evet yine yanlış koyduk. Yetti bence. Burada elli altı tane daha var tamam. Bu bölüm sekiz oluyor ya değil mi? Ben çok dikkat etmiyorum ona. <laughs> Tamamdır. Şimdi e, buraya bir merdiven yapmamız lazım. Evden çubuklarla bir merdiven yapıp geliyorum. Bir de tabii şey de neydi? Onun ismi ha. Çit. Akşam oluyor. Şu, şuradan şunları al. Benim şurada birkaç tane daha çubuğum olacaktı evet. Şimdi hemen bir sürü stick yap. <coughs> Tamam bir altmış dörtlük <coughs> ve on tane yeter bence. Şimdi çit nasıldı, böyle miydi? Evet böyleymiş. Hadi. Ha. Aa bir dakika bu beyaz ya. Kötü oldu bu. Boşa gitti odunlar. Hadi bitsin bunlar da bari. Ş- e, şöyle koy. Böyle. Ya hadi be doğru düzgün yapayım işte. Tamam bence yeter bu kadar. Yetmezse yaparız yine. Bir de kapı yapalım. İki tane yeter. Tamam. Bir de merdiven. Tamam bir tane yeter böyle. Bir yatalım. Sabah olsun. Sabah yapalım. Şimdi içeride canavarlar falan olacak sürekli. Tamamdır. Pardon dışarıda olacak. İçeride olabilecek. Çünkü içerisi benim evim. İçeri giremezler.
Burayı kapatalım beyaz odunla gene. Tamam. Böyle koydum. Bir tane de böyle koydum. Gel. Bak benim öldürmeme gerek kalmadı bile işte. Ne güzel. Aslında çitleri koymadan önce hayvan mı getirsek? Ee, tamam bence önce çitleri koymadan hayvan getirelim. Ondan sonra çitleri koyarız diyeceğim de. Hayvan yok ki abi, bir tek bunlar var. Oh. Pardon. <laughs> Özür dilerim. Ee, o zaman bence bölümü bitirelim. Zaten bayağı uzun oldu. Ee, ben hayvanı video dışı getiririm buraya. O zaman beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hatta dur bir dakika. Şu zırhlarımı çıkartalım. Yeni yıl kostümümüz gözüksün şöyle. Arkam da bayağı şekilmiş ha, bak bayağı güzel. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla video gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.